Danimarka'da da yaşamadığım için dil disentegre olursa bak yabancı kelime kullandım. Mesela gam, keder, kasavet, hüzün, melankoli, vırtı, tonla bugün kelime üzerine benim gibi cahil bir adam bile saatlerce konuşabilir. İngilizce television, Fransızca mesela televizyon şeklinde diye olduğunu tahmin ediyorum. Fransızca bilmiyorum ama ben herhangi bir devlet kurumunun görevini yaptığını hiç görmedim ki.
Evet, merhaba arkadaşlar. Büyük Sorulara hoş geldiniz. Sinan Canan'la birlikteyiz. Bugün yine tartışmalı bir sorumuz var. Türkçe korunmalı mıdır? Yani biliyorsunuz birçok yerde bazı kullandığımız sözcükler çok tepkiyle karşılanıyor. Yani işte İngilizce sözcük kullanmamıza, mesela bizim kanalda Pelin Batu'yla yaptığımız bir seri var. Pelin ister istemez yurt dışında yaşadığı için hem İngiliz edebiyatı okuduğu için çok fazla İngilizce sözcük kullanıyor ve tepki alıyor.
Bayağı.
Yani bu konuyu bir sizinle de konuşalım dedik. Nasıl başlayalım? Sizce Türkçe korunmalı mıdırdan ziyade dil korunabilir mi?
Ee, Valla bunu Türkçe özelinde konuşmak alanı çok daraltmak olur benim açımdan. Ana dil dediğimiz meselenin beyinle, zihinle ne ilişkisi olduğunu anladığımızda zaten konu bütün diller için cevaplanmış olacak. Nihai cevabı şu: evet, ana dil her şeyden önemlidir ve korunmak zorundadır. Neden öyledir? Çünkü biz dünyaya geldiğimizde ilk daha gözümüzü açtığımız saatlerde mesela benlik denen şeyi bile tanımayan, beyni dış dünyaya hiçbir şekilde uyumlanmamış bir varlık olarak geliyoruz. Daha zaten gelişimine çok devam edecek, yani en az on on beş sene o beyin gelişecek. Fakat bunun ilk özellikle sekiz ayında etrafımızdaki insanlarla olan iletişimimiz sayesinde onlardan görüp ettiklerimizle beraber dil dediğimiz bir yetkinliği de kazanmaya başlıyoruz. Aramızda linguistler var, bilirler bu konuyu. Hatta Noam Chomsky bunun için şey demiş, insanda bir dil öğrenme aparatı gibi bir şey var demiş. Dolayısıyla hani doğuştan getiriyoruz bunu falan gibi. Gerçi bu biyolojik bir tarif değil ama oldukça doğru gibi gözüküyor. Biz hangi kültürün içine doğarsak doğalım, o kültürün mesela dilini çok hızlı öğreniyoruz. Sadece dilini öğrenmekle de kalmıyoruz. Öğrendiğimiz dil bizim dünyayla ilgili algımızın tabanını oluşturuyor. Ve dolayısıyla dünyayla ilgili algıladığımız her şeyi o dilin mantıksal ya da semantik kuralları üzerine diziyoruz. Mesela işte dildeki o zaman, işte özne, vırt kullanımları, onların sırası bizim olayları algılayış biçimimizi etkiliyor falan gibi bir takım teoriler var ve bu büyük oranda doğru gibi gözüküyor nörobilimden baktığın zaman. Şimdi eğer konu böyleyse, ki böyleymiş gibi gözüküyor. Yani biz dilimiz tarafından şekillendirilen varlıklarız. Bir, ana dilimizdeki yetkinliğimiz kadar iletişim kurabiliyoruz. İki, ana dilimizin yetmediği yerlerde başka kestirme yollara başvuruyorsak, mesela başka dilden alınma kelimeleri doğrudan kullanmak böyle bir şey olabilir. Yine küfür etmek aynı amaca yöneliktir. Mesela dertlerini tam anlatamadığı zaman basarsın kalayı. O içindeki duyguları anlatmak için kullandığımız bir şeydir. Bunlara çok sık başvurulduğu takdirde dil yeteneğinin ve dolayısıyla zihinsel yetilerinin de azaldığını biliyoruz. Dil zihindir. Dile gösterilen önem zihne gösterilen önemdir. Dil eğer e, çürürse, dil disentegre olursa, bak yabancı kelime kullandım. Dil dağılırsa zihin de dağılır.
Hocam e, ezan da okunurken <laughs> Ezan sizce peki Türkçe mi olmalı acaba diye devam etsek.
Ezan, ezan zaten Türkçe. Mesela e tabi ezanın ne olduğunu herkes biliyor.
Teşekkürler.
<laughs> Birisi namaza çağırıyor. Da yani benim zaten yıllardır anlamadığım husus şu. Tamam, ritüellerin belli dilleri olabilir vesaire falan ama hiç anlamadığınız bir dilde, hiç anlamadığınız sesleri tekrar ederek Tanrınızla, Allah'ınızla, hakikatle nasıl anlaşacağınızı düşünüyorsunuz? Ben yıllarca bunu anlamadım. En azından hani o ritüele bağlıysanız bile bunların anlamlarını öğrenin. Kendi dilinizdeki karşılıklarını, daha da önemlisi telmihlerini, yani nerelere gidiyor bu ifadeler. Yani bir ne bileyim işte Fatiha okurken Er-Rahmanir-Rahim dediğimizde aslında buna beş yüz sayfa tefsir yazılabildiğinde düşününce hani biraz konuştuğumuz, söylediğimiz şeylerin kühnüne vakıf olmak önemli. Yani hangi dilde olursa olsun, Türkçe de okunsa <laughs> ben onun böyle zihinlerin içinden geçeceği çok insan tanıyorum yani. Dolayısıyla dilin çok bir önemi yok. Bu bir çağrı. O çağrının ne demek olduğunu merak eden hangi dilde olursa olsun öğrenir.
Peki şu an bizim konuştuğumuz Türkçe iki binli yılların Türkçesi. Bu Türkçe de zaten çok eski bir Türkçenin bozulmuş hali. Tıpkı şeydeki gibi yani Fransızca İspanyolcanın, İspanyolca İtalyancanın, İtalyanca'da Latince'nin bozulmuş hali. Nasıl bozuluyor? İşte halklar göç ediyorlar, işte askerler, köylüler, soylular birbirine karışıyor falan böyle. Hepsi kendilerince bir langaj geliştiriyorlar. Yani dil aslında benim bildiğim kadarıyla organik bir şey. Bu yüzden sürekli değişen bir şey. Dolayısıyla biz nasıl koruyabiliriz ki Türkçeyi?
Şimdi bozulmuş değil de değişmiş ya da evrime uğramış desek daha doğru olacak. Diller her türlü kültürel yapı ve biyolojik yapı gibi zaten evrime uğruyor. Bunda bir sakınca yok. Fakat biyolojik evrimde de mesela baktığında canlılar sürekli değişiyor. İşte yeni türler oluşuyor, eskiler kayboluyor falan filan. Bu süreç içerisinde biz milyonlarca yıllık genetik mirası başarılı bir şekilde aktarmazsak canlılık denen şeyi sürdürebilmemiz mümkün olmuyor. Dolayısıyla bir kere onu kapalı paketler halinde kullanılmasa bile aktarıyoruz. Mesela bizim genlerimizin yüzde sekseninden fazlası kullanılmayan D N A diye biliniyor. Oralar kapalı. Ve bizim evrimsel datamızı içeriyor aslında genetik olarak o evrimsel kodlar var. Şimdi benzer şekilde de biz mesela dili güncel hayatta üç yüz beş yüz kelimeyle idare edebiliyoruz ama Türk dili dediğimiz şey bundan ibaret değil. Hakeza İngiliz dili dediğimiz İngilizlerin sokakta konuştuğu dilden ibaret değil. Arkada büyük bir korpus var, büyük bir kelime hazinesi var ve o kelime ve kavramlar o dilin tarihsel genlerini taşıyorlar aslında. O dilin geçtiği bütün evrimsel aşamaların bilgisi onun içerisinde mevcut. Şimdi bu herkesten beklenebilir bir şey değil ama ben özellikle öğrencilerime hani bir sene, beş sene, on sene sonra daha iyi bir yerde olmak, zihnen daha sağlıklı olmak isteyen herkese tek bir tavsiye verdim yıllarca. Her gün mümkünse kullandığınız herhangi bir sıradan kelimenin kelime kökenine ya da etimolojisine bakın. Çünkü zihin dili bağlantısal bir yapı olarak öğreniyor. Yani bizim zaten beynimiz bağlantısal bir yapı.
Ve biz kavramları öğrenirken hiçbir zaman böyle askıda ezberlenmiş datalar olarak öğrenmiyoruz. Bir kelimeyi öğrendiğimizde o kelimenin etrafında bir aslında anlam bulutu var bizim için. İşte duygular var, kavramlar var, yan ilişkili kavramlar var. Böyle bir bulut şeklinde biz bunu kaydediyoruz. Ve bu bulut tabiri caizse ne kadar başka bulutla yoğun bağlantı içerisindeyse, ne kadar çapraz gönderme yapıyorsa o derece sağlam kaydediliyor. Ve bu da hem zihin hem dil işlerliğini ciddi anlamda arttırıyor. Yıllarca bana sordular, sen nasıl böyle düğmeye basınca çatır çatır konuşuyorsun diye. Ben yıllarımı böyle geçirdim. Yani yıllarca sözlük ezberledim, etimoloji baktım ki Google'ın olmadığı dönemlerde benim nereden geldiğini bilmediğim bir merakımdı. Bu aileden muhtemelen. Ve şimdi mesela aynı şey bana İngilizce'de de oluyor. Ben natif İngilizce konuşmuyorum ama daha sonradan öğrendim İngilizceyi. Fakat bir Amerikalıyla konuşurken Stuart Kaufman hatta bana şey demişti. Senin kelime haznen benden daha büyük. Sen nereden öğrendin İngilizceyi diye. Türkçeyi öğrendiğim gibi öğrenmeye çalıştığım için İngilizceyi aynı şey orada da oldu. Şu anda mesela dil esnekliği bir miktar varsa bende, bu büyük oranda daha önce öğrendiğim birbiriyle çapraz bağlı etimolojik bağlantılarla alakalı. Kişisel düzeyde dilinizde ne kadar derinleşirseniz gerçekten o kadar işlek ve sorun çözebilme potansiyeli yüksek bir zihne sahip oluyorsunuz. Bu kişisel düzeydeki görev. Ve siz her birimiz birer insan olarak aynı zamanda kültür taşıyıcısı varlıklar olma görevini de kaçınılmaz bir biçimde üstlendiğimiz için, yani mecburuz buna. Çünkü biz hani çocuğumuz olsa da olmasa da biriktirdiğimizi, yaşadığımızı, eskiden aldığımızı ve ürettiğimizi bir sonraki nesle şu ya da bu şekilde aktaracağız, ya yazacağız ya anlatacağız. Ne bileyim işte bir yöntemle onun geçit aracı olarak kullanılmaktayız şu anda. Ve eğer ben bana gelen mirası har vurup harman savurup üç beş parçasını ancak kırık dökük bir şekilde gelecek nesle aktarıyorsam bu topluluk için ve gelecek için çok büyük bir kayıptır. Ee, mesela İngiliz dilinin e, hangi dedim Fransızcadan bozulmuş, nereden bozulmuş diye söylemiştim biraz önce. Köken bir dilden bir başka dile dönüşmesi sürecinde arada Shakespeare'leri çıkaracak ciddi aktarım e, şeyleri var, şaheserleri var mesela. Büyük bir kültür gelmiş oradan ve ortaya işte kim dersen Amerikan İngiliz edebiyatını bilenler isimleri daha iyi bilir. Benim kızım bir sürü isim sayıyor ama işte James Joyce'u, Thomas bilmem nesi bir sürü adam var orada. Şimdi bu insanlar aynen bizim Mehmet Akif gibi vesaire kültürlerinden getirdikleri dil ve kültür becerisini yeniden üreterek yansıtıyorlar. Bu Kadim olanın bugün yaşanıp geleceğe aktarılması için en önemli prensiplerden biri eskinin anlaşılması. Yani önce tevarüs edilmesi, temellük edilmesi, sahiplenilmesi ve arkasından tercüme ve telif edilmesi, tekrar üretilmesi, bugünün diline dönüştürülmesi çok önemli bir vazife. Günümüzde bireysel olarak buna ne kadar az dikkat gösterirsek bir sonraki neslin dili de, zihni de, dünyası da o kadar dar olacak. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Şu anda Türkiye'nin bir debillik problemi var. Çok net olarak bunu bilimsel koyayım. Debillik problemi. Bu debillik hali günlük üç yüz dört yüz kelimeyle konuşuyor olmamızdan kaynaklanıyor. Hiçbir ciddi felsefi mevzuyu idrak edemiyoruz. Hiçbir derinlikli konuya uzun süre konsantre olamıyoruz ve bu yeteneğimiz gittikçe azalıyor. Ben bu konuyu o yüzden kendimce bir kişisel ve tabii içinde yaşadığım toplum içinde milli bir mesele olarak düşünüyorum. Yavuz Bülent Bakiler senelerce söyledi, adamın göbeği çatladı, pek kimse dinlemedi. Muhtemelen ben de çok fazla insan dinlemeyecek ama bedeli en ağır olacak kayıp bu. Ekonomik krizi herkes konuşuyor, dil krizini ve kültür krizini kimse konuşmuyor. Yoksa efendim tutup da eski yaldızlı şatafatlı, işte bugün medeniyet muhafazası diye zannettiğimiz o eski biçimlerin aynıyla muhafazasını kimse bahsetmiyor. Ama öz olanı, kültürel olanı kullanabiliyor ve yeniden üretebiliyor olmak bizim en büyük ihtiyacımız. O yetenek yok maalesef.
Anladım. Yani Türkçe, Türkçeyi korumamız gerekiyordan kastınız Türkçeyi çok iyi öğrenmemişse, o çapraz bağlantılarıyla, derinliğiyle öğrenmemişse buna ben de katılıyorum.
Elbette. Elbette.
Peki o zaman şöyle bir şey sormak isterim. Şimdi özellikle İngilizce kelimeleri araya sıkıştırdığımız zaman ya da bazı şeyleri İngilizce ifade ettiğimiz zaman bu çoğu kişi için rahatsız edici olabiliyor. Ama baktığımız zaman Türkçe'de günlük hayatımızda kullandığımız çok fazla sayıda Arapça kökenli, Farsça kökenli ve Fransızca kökenli sözcük var.
Elbette.
Yani mesela Arapça sözcük kullanınca şey diyebiliyoruz, aa ne kadar şiirsel, ne kadar e, bilgili bir insan gibi duyuluyor çoğu kişi için. Arapçayı mesela İngilizceden daha iyi kılan ne Türkçe için? Türkçe dilinin genel bağlamı için yani.
Güzel soru. Şimdi İngilizce ya da Türkilizce dedikleri şive, genellikle işte yabancı dille eğitim veren okullardan mezun olmuş ya da plaza diline adapte olmuş insanlarda sık gördüğümüz bir şey. Orada dikkat edin, Türkçesini bilmedikleri kavramların yerine ikame edecekleri hazır yabancı dil kavramları kullanma kolaycılığı ya da kısa yol devreye giriyor. İşte toplantı set etmek gibi mesela. Şimdi burada dilde bir e, dumping, bir derece düşürme söz konusu. Çünkü zaten dilinizde var olan ve genellikle birden fazla alternatifi var olan kavramları siz hepsini bir pakete koyuyorsunuz. Onun yerine başka bir şey, başka bir kelimeyle onu geçiştiriyorsunuz. Mesela bugün psikolojide ve özellikle tıpta stres kelimesinin bütün tırnak içinde stres yaratan konuların hepsi için kullanılabiliyor olması bizim resmen teşhis çözünürlüğümüzü ve çözüm çözünürlüğümüzü düşürmüş durumda. Mesela gam, keder, kasavet, hüzün, melankoli, vırt zırt tonla ifade edebileceğimiz varyantı varken o stres halinin, Biz bunların hepsini birden stres dediğimizde tek bir nesneye indirgemiş ve o detayları, nüansları kaybetmiş oluyoruz. Kaybettiğinizde de o konuyla ilgili algı çözünürlüğünüz düşüyor. Halbuki eskiye gidelim. Mesela benim kitaplarımda çok var. Ben bir feraset meselesini beş sayfa anlatıyorum. Feraset kelimesi Arapça kökten bir kelimedir. Ve feraset kelimesi tarih içinde o kadar fazla anlamla, telmihle, kıssayla, toplumsal deneyimle yüklenmiş ve zenginleştirilmiştir ki bugün kelime üzerine benim gibi cahil bir adam bile saatlerce konuşabilir. Ve gerçekten bir dil bilimci o kelimeyi aldığında bugün oradan külliyatlar ortaya çıkarabilir. Eskiden adapte edilmiş, önceden adapte edilmiş ve olmayan bir şeyin karşılığını üretmek amacıyla icat edilip etrafına bir anlam örülmüş kelimeler o yüzden çok kıymetli. Ama bugün var olan kelime ve kavramları bilmeyip onların yerine kısa yollar kullanmak kendi dilini resmen perişan etmek anlamına geliyor. Çok mesela net bir örneği var hepimizin hayatta kullandığımız. Televizyon sözcüğünün Türkçe'ye, İngilizce television, Fransızca mesela televizyon şeklinde diye olduğunu tahmin ediyorum. Fransızca bilmiyorum ama. E, tele, uzak, vizyon, görüş demek. Mesela bizim yapmadığımız ve bize dışarıdan gelen bir aygıtın isimlendirilmesinde hazır alma tercih edilmiş. Bu isabetli ve bugün de dilimize gayet güzel oturdu. Herkes buna televizyon diyor. Kimse uzak görü cihazı diye bir şey söylemiyor. Fakat yine benzer bir icat var. Hacettepe Üniversitesi'nde bir grup önceden bunu kafaya taktı ve insanların kullanımına girmeden önce kendileri kullanmaya başladığı için computer denen cihaza bilgi sayımından getirdiği bilgisayar demiş. Bugün dikkat edin, doğal olarak hepimiz ona bilgisayar diyoruz. Computer desek kimse bunu anlamayacak hatta Türkiye'de. İkisi de dışarıdan bize gelen cihazlar. Bir tanesinde proaktif bir isimlendirme çabası, diğerinde ise bir ismi olduğu gibi adapte etme çabası var. İkisi de anlaşılabilir, ikisi de olur. Ama bugün bilgisayar dememizi mümkün kılan bir imkan vardıysa bundan sonra da aynısı mümkündür. Benim için çok güzel bir örnek bu. Ve yeni adapte ettiğiniz, yeni getirdiğiniz, ortaya yeni koyduğunuz ya da ithal ettiğiniz herhangi bir şey için önce kendi dilinizi öncelemiyorsanız dilinizi maalesef perişan edersiniz zaman içinde. Türkiye'de şu anda bizim yaşadığımız en önemli sorun bu. Arapça, Farsça, genel olarak adını Osmanlıca dediğimiz sepette Fransızca, bütün dillerden o günün derdini tam anlatmak üzere farklı nüanslarla bezenmiş birçok kavram üretilmiş. Tarihsel olarak yaşanıp bunlar şarap gibi yıllanmış ve belli bir aromaya sahip olmuş. Bu kelimelerle yeni girmiş kelimeleri ayırt edebildiğimiz zaman daha kolay ilerleriz diye düşünüyorum.
Peki bu noktada sizce aslında bundan sorumlu olan kurum olan T D K görevini yapabiliyor mu yeterince?
<laughs> Ben herhangi bir devlet kurumunun görevini yaptığını hiç görmedim ki. Yani Danimarka'da da yaşamadığım için orayla ilgili de çok bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bizim burada yani Her şey için. Yani mesela koruyucu sağlık bölümü var tıpta, neyi koruduklarını bilmiyorum. T D K var, neyle uğraştıklarını bilmiyorum. Bir hıfzı saha kurumu bir ara iyi çalışıyordu. O da ne oldu? Hala duruyor mu, var mı yok mu bilmem. Ama sizin dünyaya dair bir felsefeniz yok ise devlet kurumlarının yapabileceği bir şey yok. Bakın bizde hala dilin felsefesi yok. Ben yıllar evvel ODTÜ'ye seminere çağrıldım. Bana dediler ki ODTÜ'nün eğitim dili İngilizce. Ben dedim misafir hocayım, ben Türkçe anlatırım. Dediler ki hocam rica ediyoruz, burada genel kural var, vallahi döverler, yıldırım düşer falan. Tamam dedim, gittim. Girdim bir amfiye, elli altmış kişi var. Dedim aramızda yabancı öğrenci var mı İngilizce olarak? Yok dediler. Peki dedim English or Turkish? Herkes Türkçe diye alkış tutunca ben de Türkçe anlattım. Ve seminerin konusu enteresandı. Dil ve beyin. Yani özellikle ikinci dil nasıl öğrenilir vesaire. yedi yaşından sonra öğrenilen dilin natif olmasının hemen hemen imkansız olduğunu doksan sekiz yılından beri toplanan bilimsel kanıtlarla anlattım. Ve ondan sonra ODTÜ'ye sürekli misafir öğretim üyesi olarak davet edildim ve her seferinde aynı kural, yani o semineri dinleyen hocalar tarafından bilimsel kanıtlara rağmen aynı kural sürekli olarak karşıma çıkarıldı. Müstemlekeler dışında, sömürge ülkeleri dışında, kendi dili dışında eğitim yapmak gibi bir garabete saplanmış başka bir örnek bulamazsınız. Vatana ihanettir, hıyanettir, hiç yoksa büyük bir bilgisizlik ve cehalettir. Yabancı dille eğitim, yabancı dili öğretmenin de en berbat yoludur. Yani hiç olmayacak bir yoludur. Siz muhakkak dünyanın standart bilim dili olan İngilizceyi öğretmek istiyorsanız, dil biliminin, yabancı dil öğretiminin kurallarıyla güzelce oluşturulmuş bir müfredat yapacaksınız. Bunu bir sene hazırlıkta yapabileceğiniz rüyasından uyanacaksınız. Kimse bir senede dil öğrenemez. Onu ayrıca güzel öğreteceksiniz ama insanlara kendi ana dilinde ömürleri boyunca hayatlarını idame ettirmek için kullanacakları mesleklerini öğretmek zorundasınız. İngilizce Türk doktor yetiştirilemez. İngilizce Türk mühendis yetiştirilemez. Böyle bir şey olmaz. Olan da mış gibi yapar. Sonucu burada gördüğünüz gibi olur. Ve maalesef bu ülkenin eleğinin en üstünde kalan, yani yüksek puan alan çocukları tıpta bile önce İngilizceye gönderiliyor. Ve yıllardır maalesef bilinçli ya da yarı bilinçsiz bu ihanet politikası bu ülkede aynen devam ediyor. Eğer felsefemiz olsaydı, eğer bilimden haberimiz olsaydı, eğer kaynaklara baksaydık ne kadar büyük bir rezilliğe yıllardır çanak tuttuğumuzu fark ederdik. Yavaş yavaş değişecek diye bekliyorum. Ben bunu on beş senedir anlatıyorum. on beş senedir her mahfilde söylüyorum. ODTÜ'sünde, Boğaziçi'nde her yerde anlattım. Herkes itiraz <laughs> edilmez derecede kanıtları görüyor ve kabul ediyor. Ama alışkanlıkları değiştirmek çok zor. O yüzden ben devletten beklemeyi çoktan bıraktım. Kendi başıma, kendi devrimimi yapmaya devam ediyorum.
Peki son olarak şöyle bir şey sormak istiyorum. Belki bu konuda bir çalışmanız olmuştur, biraz teknik ama şimdi düşünmemiz için dil gerekiyor. Dolayısıyla biz aslında Türkçe düşünüyoruz ve Türkçenin işte kendine has bir yapısı var ve dolayısıyla kendine has bir düşünme yöntemi var.
Evet.
Diğer dillerle karşılaştırdığımız zaman nasıl bir yerde Türkçe? Yani mesela İngilizce düşünmek çok daha farklıdır Türkçe düşünmekten. Bu da aslında toplumun bilimini, kültürünü, düşünce yapısını, her şeyini etkileyebilir. Diğer dillerle karşılaştırdığımızda ne noktada Türkçe bu konuda?
Şimdi uzmanı olmadığım bir konu fakat bir ara meraklı olduğum için literatür taramış olduğum da bir mevzu. Şunu biliyorum mesela, nörobilimsel olarak beyin görüntüleme çalışmalarının özellikle iki binlerden sonra coştuğu dönemlerde bu çok yapıldı. Mesela Çince, Arapça, işte Türkçe, Fransızca, İngilizce gibi dillerin o semantik, işte o e, leksikon, meksikon yapıları üzerine beyin nasıl çalışıyor deneyleri tasarlandı. Mesela şu benim ilk kitapta bile var. İşte Çince, İngilizce, Almanca konuşan insanların beyinlerinde farklı networkler çalışıyor. Yani dünyayı farklı biçimde algılıyorlar. Şimdi burada tabii ki hemen modern insanın aklına gelen ilk soru hangisi daha iyi?
Evet.
Bu hangisi daha iyi sorusu hiç biyolojiyi anlamadığımızın çok net bir işareti. Bir kere kültürel evrime bakalım. Dünyada şu anda yüzlerce dil var. Yüzlerce dil neden var? Kökeni belli değil. Bunun evrimini çok bilemiyoruz. Bazı dillerin şeyini bile bağlayamıyoruz. Ana dil ailelerine bile mesela Arnavutça öyledir. Hiçbir dil ailesine bağlayamıyoruz. Mesela o böyle havada asılı duran bir dil. Bu kadar çeşitliliğin ortaya çıkmasının bir iki adım geriye attığımızda biyolojideki çeşitlilikle aynı hikaye olduğunu fark edeceğiz. Farklı ihtiyaçlar, farklı kültürler, farklı doğal koşullar, farklı coğrafyalar, farklı zihinsel ihtiyaçlar ve farklı zihinsel zeminler oluşturuyor. Ve bu zihinsel zeminlerin oluşturduğu diller maalesef bugün galiba her iki günde bir bir dil kayboluyor yeryüzünden. Bu diller yavaş yavaş yok oluyor. Yani artık konuşan hiç kimse kalmıyor bu dili. Fakat bu dilleri konuşan insanların ve bu dillerin hakim olduğu kültürlerin ürettikleri dünya bakış açıları o kadar farklı ki bunlar bir araya geldiklerinde aynı biyolojideki gibi insan türünün gücüne müthiş bir katkı yapıyorlar. Ama bütün dünyanın pürüzsüz İngilizce konuştuğu bir dünyada insan zihni bugün görüldüğü gibi çok hızlı aptallaştırılabiliyor, çok hızlı manipüle edilebiliyor, çok hızlı korkutulup çok hızlı sevindirilebiliyor. Dünya algısı bütün dillerde hangi dil olursa olsun kısıtlıdır. O dilin kurallarıyla şekillenir. Ama benim kısıtıma Çince konuşan, Çince'nin kısıtına Almanca konuşan, Almanca'nın kısıtına da Fransızca konuşan muhtemelen sahip değil. Ve biz bir araya geldiğimizde, gelebildiğimizde bu dünyada çok daha büyük bir güç elde edebileceğiz. Bunu da illa tek bir dil üzerine anlaşmak zorunda kalarak değil, çok şükür şimdi bütün diller bitmeden inşallah şu yapay zeka ile hızlı tercüme sistemleri çıkar da birbirimizi anlar hale geliriz.
Evet, onu diyecektim.
Zaten çoğunluğu Müslüman olan ülkemizde hep okunan ama mesajları hep başka başka yerlere çekilen Kur'an-ı Kerim gibi bir kitapta bile ben sizi kavimler halinde yarattım ki tanışıp anlaşasınız diye. Bu ne demek bu? İnanmıyorsan bile bunu kadim bir uyarı olarak düşündüğünde gayet makul ve mantıklı bir sonucu var. Çeşitlilik güçtür ve bunların hiçbiri diğerinden üstün değildir. Ve doğuda özellikle manevi geleneklerin yoğunlaşması, batının daha teknik ve ekonomik olarak üstün getirebilecek yönlere doğru sevk ediliyor olmasının tarihsel, coğrafi nedenleri olduğu gibi dilsel kökenleri de muhakkak var. Ama kavga etmek yerine anlaşırsak bence bunlar güç.
Peki. Bizim sorularımız bu kadar şimdilik.
Vay be.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bor Şeker sundu.